Herkese merhabalar dostlar. Hepiniz Sıfırdan Warrior serimizin 64. bölümüne hoş geldiniz. Çok hızlı bir giriş yaptık. Sabah JR'sindeyiz. Deva'yı keserken arkadaşlar geldiler. Partimiz çok iyi bir parti değil ama biraz mücadele edeceğiz. Videomuza geçmeden önce hala izleyicilerimizin büyük bir kısmı kanalımıza abone değil. Lütfen kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve de hype'larımız bu ara zayıfladı. Birazcık da hype atarsak çok memnun kalırım. İnşallah bakalım JR'mizi kazanırsak göstereyim. Şu hızlı bir devayı kesmeye çalışalım. Adamlar gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Sonrasında oynayacağız. Güzel bir kesit olursa koymaya özen gösteririm. Evet, maalesef ki güzel bir PK atamadık. Parti olarak zayıf kaldık. Adamlar daha dikkatli ve daha konsantreydi. Kazandılar. Sağlık olsun. Yani kaybetsek bile 5-6 M en az çantamıza koymuş oluyoruz. Bu da bizim için kâr kârdır diyeceğiz. Yani sabah JR'lerine girmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ama sabah JR'lerinin şöyle bir dezavantajı var. Genelde işe giden, gitmek üzere olan arkadaşlar girip son dakikada AFK falan kalıyor veya hemen salmak istiyorlar. Hızlıca bitsin gideyim modunda. Yani biz elimizden geldiğince mücadele ediyoruz ama yapacak da bir şey yok. Neyse, sağlık olsun. Geçelim bakalım videomuza. İnşallah güzel güzel bölüm katlamalar yaparız, bir şeyler alırız. İlerleyelim. Hızlıca boss'umuza geldik. Şöyle SQ keserek başlıyoruz. Vallahi sabah sabah bayağı kalabalığız bu sefer. Normalde 2-3 kişi falan oluyorduk bazı sabahlarda ama bugün maşallahımız var. İnşallah bu gelmemizin de bir karşılığı olur. Sonuç elde ederiz. Şöyle ilk boss'umuz maalesef boş. Devamını birlikte keselim bakalım. İkinci boss'umuz Talos düşmek üzere. Haydi bakalım sen bir şeyler ver. Ya sabah boss'lardan çok hevesliyim. Ya böyle akşamları bu kadar drop alabileceğim. Aa, kutu bize değilmiş bu arada. Akşamları böyle drop alabileceğimi düşünmüyorum ama sabahları nedense bir drop şeyi daha fazla bende, böyle umudu diyeyim. En önemli fakat hiçbir şey atmayan boss'umuza geldik. <laughs> Şöyle maalesef tabii ki de boş atıyor. Harpy Queen, Harpy Queen. En çok drop atan ama çok para etmeyen boss'umuzu al. Biz niye kutu alamıyoruz ya bu sabah? Al, bizden başka da var ya bir iki kişi falan var ha. Nasibimiz düşük. Bakalım belki drop atmaz atmaz, kutu atmaz atmaz drop'u atar. Böyle bir umut besleyelim. Son olarak TK'ya geldik şöyle. Hadi ver bize bir şeyler. Platinum Ring yok. O kadar boss'a girdik. Platinum Ring atamadık katakılardan. Bari belki burada atar ama maalesef. Ya bu boss'ları boş geçtik ama olsun.
Ve en son boss yaptık. Boss'tan sonra bu hafta bir şey olayına girmediler. Vurgunlaşma yapıyorduk ya. Bu hafta klanda talep çok azdı. Biraz da sıkıntı varmış maddi anlamda herkeste. Dedik ki farklı bir şey yapalım. Ben yapacağım abi. Ben kendi kendime yapacağım. Şimdi ben bu hafta şöyle bir şey denedik. Dedim ki ya bilek kem yapalım ya da atıyorum şurada şey var ya, adını siz söyleyin.
Kutudan hiç kırmadık da kırmayacağım yine, onu da söyleyeyim. Bu biraz maliyetli. Ruler Box. Yani birazcık riskli. Kaç paraydı bunlar bu arada? 9M. Yani 10 tane alsan, hadi 15 tane alsan, 15 tane drop almak çok çok düşük bir ihtimal. O yüzden o topa girmeyeceğim. Ama şöyle bizim halihazırda 3 tane black gemimiz var. Ben biraz black gem toplamak istiyorum açıkçası. En azından bir nasıl yapalım? Ya bir 75 tane falan yapalım ya. Ben bir toplayıp geleyim. Son yere geldim. Şöyle 20 tane daha deneyeceğim. 20 tane yetmiyor mu? O zaman 15 olsun ya. Küsuratlı rakam olmasın. 10 M'de paramız kalsın. Çünkü potumuz falan da yok. Allah hadi inşallah diyelim ya. Şöyle bir şansımızı deneyelim. Gerçi biz çok üstümüzü boşalttık da çok da gerek yok. Black Gem zaten atak SC, defans SC bu satacak. Çok sürpriz drop atarsa atar. Yani bir şansımızı deneyelim. Belki yanlışlıkla bir high class. High class aman yanlış yazdım. İnşallah high class değil de. Bir tane unique şöyle alsak. Biliyorsunuz diğer oyun No Online'da oynuyorum. Orada da geçen gün Black Gem kırdım. Orada güzel bir sonuç elde etmiştim. İnşallah burada da aynısını elde edebiliriz diyelim. Şöyle başlıyoruz. Şöyle erken bir unique sürprizi yapsan bize, bir Eagle Eye versen. Buranın bize maliyeti bu arada 80 kere 2, 160 M. Yani alacağımız herhangi bir unique büyük ihtimalle bizi şey yapacaktır, zarardan kurtaracaktır. Ya bu Black Gem'den falan Lego alanlar var ya, biz niye alamıyoruz ya? Güzel, busumuz geldi. Biraz geç geldi aslına bakarsanız daha bu yani şöyle 80'de kaç alabiliriz bilmiyorum da en az bir 15 tane almamız lazım. O zaman bir anda bir şey çıktı ya şurada. Ben hep gözüm o tarafta oluyor benim. Ah be, büyüyü bozduk. Ses çıkarmayayım dedim ama. Abi yanlışlıkla bir kere bize de bir Heros Meros bir şey yapsam mı ya? Böyle şaşırtsam bizi. Hadi be abi. Ulan borcumuzu ödemedik geldik buraya burada. <laughs> Bizim de işte yapacak bir şey yok. Huyumuz bu. Ya bu arada bu bir karı yok. Bu gem parası yani. Abi, high class atıyorsan da var bir Raptor at da. Relax değil abi, Raptor. Bu arada gayet bence fena değil şu an başlangıcımız, onu söyleyeyim. Yani tabii ki de karlı değil ama şunları az atıp da diğerlerinin bu kadar fazla atması biraz şaşırtıcı. Bu dropları son zamanlarda Black Gem bayağı bir azalmıştı. Herkes öyle diyordu. Hadi abi. Vereceksin bir şey ya, hissediyorum ya. Bu bir tane unique verecek gibi hissediyorum. Nedense bilmiyorum. Çok inancım yüksek şu anda.
Bir tane ver ya. Sanki böyle içinden Judy falan geçiyor. Böyle bir sos versen. Bak yükseklerde çok gözümüz değil yani. Heros Meros değil yani. Sos da versen okeyiz yani şu an. Eagle Eye olur. Eagle Eye da para ediyor bu arada. Bu arada tam yarısını kırdık. 80'de 15 boost bayağı iyi bu arada. Onu muhtemelen devamında o kadar vermeyecektir. Hadi abi, hadi abi. Bir tane ya. Bir tane ya. Yapabilirsin bir tane. Şimdi unique olarak gider day atar. Iron Impact verdi. Var dediğim gibi Raptor ver de bir upgrade deneriz. Bir şeyler yaparız. Belki yanlışlıkla oradan parayı çıkartırız. Bu arada şunları basacaklarımı şöyle atayım. Bunların geri kalanı basılmayacak. Aslında bu Impact da Beydax'lar da para ediyor ya. Bunları bir dursunlar bakayım. Bunları da Shell gibi atarız. Shell'den daha çok para ediyorlar düşündüğün zaman. Var ya atacak biliyor musunuz? Bak bir 23 tane var. Atacak yani. CHD, MHD atar bilmiyorum ama bir tane unique'imiz var bizim burada. Hadi be abi. Az kaldı. Muzlu mesela ilk yarısında 15 tane attı. Sonrasında durdu. 25 yaparsa iyi. Güzel 23 oldu. Ah be abi ya. At bir şey be ya. Bak Eagle'a hatta şu an şöyle söyleyeyim. Eagle Eye da değil. Daha düşüklere uçalım. Murki'ye falan bile okeyim. Murki, Chaotix. Aha. Aa. Ciddi olamazsın. Abi ciddi olamazsın. O kadar hissediyordum ki. Abi müthiş oldu. Müthiş, müthiş, müthiş. Bütün borcumuz bitti. Hayatımda ilk defa bakın ben Lego'yu Silver'dan bile hiç almadım. Abi ciddi olamazsın. 640 M. Abi direkt ben bunu veririm, borcumu sıfırlarım. Abi ciddi olamazsın ya. Of. Mükemmel oldu. Mükemmel. Ya var ya şu an hiç bu kadar mutlu olacağımı düşünmemiştim. Oh. Resmen resmen uçtuk şu anda. Bütün borcumuz bitti.
Klandakiler gördüler. Son gemimizi kırıyoruz abi. Abi şahane oldu ya. Gerçekten <laughs> şahane oldu. Klandakiler gördü. Ay çok iyi abi. Şöyle yansıtalım. Oh, bir şey söyleyeyim mi? Şu an zaten ne yapsak zararımız yok. O yüzden <laughs> heyecanlandım, ne yapacağım bilemedim. Buslarımız duruyor. Tellerimizi artı 5'e atarız. Ay hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Gerçekten şaka, şaka gibi ya. Ya çok hissediyordum ama var ya böyle boss döndüm. Gittim işte kahvaltı ettim geldim bir şeyler yapayım. Ne yapayım ne yapayım var ya şaka gibi ya çok iyi. <laughs> Sonunda biz de o anı yaşamayı başardık. Neyse ben gideyim şu Lego'yu. Büyük ihtimalle bu Lego'yu şey yaparım ya. Direkt bizim borcumuz olan 6 GB'ye karşılık veririz. Zaten 640 en pazarda. Satışı 6 GB'ler. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse şey yaptım hemen. İtemleri şöyle şuraya attım. Şunları bir kıralım. Bir de buradan azıcık da kaplarız inşallah. Abi şanslı demek ki bugün baksana. Çok da zorlamamak mı lazım aslında bakarsan. Ya bunları her türlü kıracağız zaten de şey demeye çalışıyorum. Şu artı birleri upgrade etmesek mi? Direkt pazara mı koysam busları falan? Bence öyle daha mantıklı değil mi? Bence hiç o topa girmeyelim abi. Sadece şu şeyleri basalım. Shell'lerimiz var ya. Şu shell'leri falan gidelim bir. Yo, Iron Pack'ları da atabiliriz. Artı 3'e artı 4'e kadar şeyle atıp upgrade scroll'da geçerse devam edersin. Geçmezse etmeyiz zaten. Ben bir tane de oradan artı 6 alabileceğimizi açıkçası düşünüyorum. Şimdi ne var bizde abi? Kaç parça itemimiz var? Hemen şunu toplayalım. Bunların hepsini bu da bu klanın da ama bunu alıyorum abi 300 kaldık tamam Allah aşkına. Kalmasın burada yer kaplıyor. Şimdi 14 parça itemimiz var. Upgrade Scroll yazalım. Bize buradan 28 tane upgrade scroll'unu çözelim. Bunları bir artı 3'e atayım. Abi neyse ben bunu halledip geliyorum. Hatta artı 3'e basarken geleyim direkt. Evet, çok basmak istemiyorum dedim ya bak. Şu an 14 parçadan artı 3'e upgrade scroll'lar bastım, ona bakar mısın? Şuraya bak. Artı 3'e. Şaka gibi. Sadece 3 tane yandı. Neyse bunları bir artı 4'e falan bir sallayalım. Şu an upgrade hakkım doldu. O yüzden bir relok atmam gerekiyor. Bunu şöyle koyalım rastgele olsun. Bir relok atayım. Şunları artı 4'e sanki bunları boost atmak daha makul gibi ya. Ironic Pack'lar para ediyor çünkü. Bize kaç tane lazım? 9 tane lazım abi. 9 tane upgrade scroll alalım. Böyle. Eğer 4 olursa 6 tane alacağız pardon. Eğer olur da bunlar 4'e geçerse 5'e boost'la atar mıyım? Bence bunları yine boost'la atmam ya. Bilmiyorum, çok emin değilim. O an bir gelsin o zaman bakarız. Evet geldim şöyle artı 4'e atalım. Bak şimdi bunlar da boost harcatacak. Bak yanacak. Nasıl biliyorum bak ben artık ezberlemişim bu oyunu.
Normal basıyorsun geçiyor. Upgrade School'da. Boost'la artı 4'e yanıyor. Böyledir. Bu boost harcatma yönelik bir operasyondur. Bunu açacağım, bu da yanacak. Hayret. Bunlardan biri iyi güzel. İnfak her zaman parayı çektim. Allah Allah. Allah Allah. Nazar değdireceğim kendi kendime. Böyle bir şey olamaz. Bu 5'e geçti abi. O belliydi. Doğru zamanda doğru hamle. Bu da yanacak. Oo, bu da geçti. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bunlar artı 4 oldular ya. Bunlar ya bunlar zaten hayran gelmiş. Biz bunlara para vermemişiz. Bence biz bunlara artı 5 yapalım. Hiç maliyet kar zarar hesabı yapmayacağım abi. Deneyeceğim, geçeceğim artı 5'e. Artı 6'ya basarsak da duruma göre bakarız. Bu ikisinin geçmesini istiyorum. Evet, o yüzden yandı. Bize zarar ettirebilir mi? Ettirebilir. Burada 5 parça itemin 3 tanesini artı 6 almamız lazım. Birincisi yandı. Bu da geçti herhalde. Güzel. En önemlisi Iron Impact. Bunun kesinlikle geçmesi lazım. Hah. Abi yapın. Basıyorum. Dayandı. Karımızı yedik. <laughs> Abi sıkıntı yok. Çok şey yapmayacağım. Edeceğimiz kâr ettik zaten. Şimdi bizim bir şeyimiz var mı burada? Yok. Ben şunu bir pazara koyayım. Bu bir satılsın. Satılmazsa itemi bizim gibi takas yoluyla halledeceğim. Bir şekilde borcumu vereceğim. En azından şu an bütün borcumuzdan kurtulmuş olduk. Ne alsak cebimizde kalacak bundan sonrası. Güzel güzel.
Evet, borcumu bitiriyorum şöyle. 10M aldım. Bayı 610M'ydi. Şöyle borcumuz an itibariyle bitiyor ve bitti. <laughs> Sağ olsun. Küpelerimizi bitirmiş olduk. Şu an hiç kimseye borcumuz, alacağımız falan yok. Üstümüzdeki materyaller bizim bu klanın Iceberg. Arada atıyorum pazara denk gelirse diye. Şöyle. Abi çok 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 iyi sıyrıldık ya bu süreçten. Yani şu borç beni geriyor muydu? Ya aslında borcu seviyorum. Borç olması iyi bir şey de. Ne bileyim yine de olmaması daha güzel. Şöyle üstümüzü yerleştirelim. Raptorumuzu alalım. Boostları abi, ben bu boostları hemen gideceğim baya atacağım. Niye baya atıyorum onu da söyleyeyim. Ben de çünkü bir hastalık var. Ben o bot şöyle fiyatına bakalım 2317 ne kadarmış bayı? Ver abi. Yani 100K, 700K falan yapıyor. Hiç gerek yok. Bende bir hastalık var. Ben o boost'u görünce bir şey basmak zorunda gibi hissediyorum kendimi. Öyle maalesef. Bu şekilde borcumuzu bitirmiş olduk. Tekrardan Arpo'ya selamlarımız olsun. Sağ olsun, var olsun. Bize yardımcı oldu.
Dükkan paramız bize bugün para lazım değil. Hatta üstünde durmasın. Biz gereksiz gereksiz işler yapmayalım. Benim bir an önce görevlerimi yapmam lazım. O yüzden ne yapacağım abi? TS'ye ihtiyacım olacak. TS 12 tane TS'm var. Bugünlük bana yeter herhalde. Ben en azından şey yapayım diyorum. Adını söyleyeyim. CZ chat görevi var ya, onu bitireyim diyorum. O yüzden öncelikle üstündeki her şeyi fullleyelim. 7100 tane şunu bir aldık. Tüm 9-9 yaptık. Abi ondan sonra o 28'den paramızda da geldim şuraya. Gerçi 5000 tane almıyorum. 2500 tane alabiliyor muyum? Alamıyorum. Tamam neyse şu şekilde olsun. Yine lazım olursa yine çekeriz. 2000 potumuz var. TS'miz var. Her şeyimiz var. Ben yavaş yavaş geçeceğim abi A1'e. A1'de onları göstermeye gerek yok. TS ile yapıyorum abi. Genelde Genie'ye kullanarak yapıyorum. Genie'miz var. Şurada da Genie'miz olacak. Burada mı vardı? Nerede vardı? Şurada vardı. Genie'yi falan yavaş yavaş bugün içinde tıklaya tıklaya işte gideceğim, 15 dakika bırakacağım, 20 dakika bırakacağım. Şu CZ chatleri falan yapayım. Ya muhtemelen karakterimiz şu an hepsini yaparsak görevlerimizi %90'ları görecektir diye tahmin ediyorum. O yüzden onlarla uğraşmaya çalışacağım. Ama sonunda düzgün bir parti geldi sanırım. En azından sağlam warrior geldi. Oo, bu arada şey de gelmiş, Rajon gelmiş. Biz bunu herhalde kazanırız diye ümit ediyorum. Günler sonra. 3 gün falan oldu ben BDV kazanmayalı. SVSC basalım en azından. Bu kadar da şeylik yapmayalım.
Abi nasıl bir parti gelse karşıya hep bir iyisi geliyor. Yani ben anlamadım gitti. Şu BDV'lerde o kadar iyi gidiyorduk. Hepsini kazanıyorduk. Nazar değdirdik kendimize gerçekten ya. Şaka gibi hiçbir şekilde kazanamıyoruz. Abi yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Sağlık olsun.
Evet, Atak SC'miz basılıydı en son biliyorsunuz. O yüzden dedim geleyim bari Draki'yi yapayım. Şu Draki turunu hiç bitirmemişiz daha önce karakterde. Hem ek 65 milyon eksimizi aldık. Hem de Draki Commander 5 ödülümüzü aldık. Şu an burada 27 tane olmuş ya. Bizim nereden aldık? Herhalde şeylerden bu klanca vurdaşa falan yapıyoruz ya. Oradan oradan mı birikti? Ne oldu? Dedim bahaneyle bari 3 tane lazımmış. Yani bir iki tane keselim. Az önce mesela bir tane de önceki turlardan çıktı. Şöyle göstereyim hatta. Ha şurada pardon zaten gözüküyormuş. Onu da yapacağım. Şu an Draki'ye gireyim bir ilk turda. Belki çıkartırız 3 tane. Bugün çıkmasa da yarın illaki çıkacaktır. O yüzden onlarla birlikte alırız diye düşünüyorum. Evet. TT'ye gelmiştim. Şöyle bir tane yeşil kutu aldık. Bir de iki tane coin'imiz var. Bunu da hemen mavi yapacağım. JR'de görüşmek üzere diyelim. Bu arada çok fazla selam gönderen arkadaş oldu. Sağ olsunlar, var olsunlar. İkiye pek girmediğim için denk gelen arkadaşlar genelde ikide takılanlar gönderdiler. Şöyle bayağı bir selamlar var. Hepsine selamlarımızı iletmiş olalım. Hemen gideyim şuna mavi kutumu alayım. Ardından JR'ye tıklayacağım. Bugün sözde ben bir şey diyorum. Görevlerimi yapacaktım ama hiçbir şey yapmadım. Sabahtan beri duruyor karakter. Hafta sonuydu. O yüzden birazcık aileyle gezmek olma derken anca akşam oldu gelebildik. Neyse şunları alayım. Orada görüşürüz.
Evet, JR'ye gelmiştik. Fakat JR'de aslında son zamanlarda deva kesmeden önce gelmiyorlar daha 2'de ama bu sefer geldiler. Karşı parti fena değil gibi vallahi, bilmiyorum kazanır mıyız kazanamaz mıyız, biraz mücadele edeceğiz. Bakalım şöyle bir oynayalım. Artık güzel bir kesti olsun da koyayım istiyorum ama bir türlü o kesti yakalayamıyorum. İnşallah güzel bir PK döndürürüz. Şu an birlememiz yok herhalde biraz. Hah, tamam geldi. Bir oynayalım. Umarım kazanırız ama şu an fena değiliz sanki ya. Dur bakalım şöyle bir. Abi verme varıyor ya. Şurayı ver. Neyse bir oynayalım bakalım şurayı. Yok yok, düştüler ya, düştüler. Bir tur daha geldi arkadaşlar. O zaman da kestik. Bir daha da gelmeye çalışmadılar zaten. Win'imizi almış olduk. Biraz bekletmiş olduk kendimizi ama olsun. Zaten boss'a geçeceğiz buradan da. Zaten bu BDV'den sonra eğer boss aralığı çok uzun olursa benim uykum geliyor. En azından bu şekilde uykum gelmeden bitirmiş olduk. Gayet iyi oldu. Evet, en son pazar kurmuştum. Şöyle pazarımda bayağı bir satış olmuş. Ya daha doğrusu bayağı bir dedim. Genel olarak her şeyimiz satılmış. Bir tek mavi kutumuz kalmış. Bir de Shao'la satılmış klandan. Onu da bankaya koyalım da karışmasın hesabımız. Klanı, bizim kendi bankamızı banka olarak kullanamıyoruz maalesef. Bütün klan payları orada. Onu orada biriktiriyoruz. Abi hiç uzatmayacağım. Sabah sabah JR'ye girdim. Adamlar geldi bizim ağzımızı burnumuzu kırdı. <laughs> Yok abi. Ya yapacak bir şey yok. Priestlerin STR'ydi vesaire. Yani Priestler direkt düştü. Priestler düşünce de hiç oyun şeyimiz kalmadı. Direkt saldık. Bilginiz olsun. Hani bazen üzerimde belki hepsini göstermiyorumdur bile. Kaybedince o sinire çıkıyorumdur. Yani Black Gem varsa, Green Gem varsa, Blue Gem varsa bilin ki JR girmişim ve kaybetmişimdir. Çünkü bir video aralığında ben ortalama 4-5 kere JR'ye giriyorum. Yani hepsini gösteriyor muyum? Genel olarak göstermeye çalışıyorum ama bazen atladığımız oluyorsa da hakkımızı helal edin. Haberiniz olsun yani. En sevdiğim yer olan bosslara geldik. Valla bosslarda artık sabahları da kalabalık olmaya başladık. Yani sabahları bir parti asla yetmiyor. İlla ki ikinci parti kuruluyor. En kötü infoya 2-3 kişi gidiyor. O yüzden de genel olarak kutular bizde fakat drop olarak hala zayıfız. Bu arada yani DC Premium'la ilgili muhabbetler vardı. İşte DC Premium'uz yok, drop alamadık falan. Abi öyle bir şey yok. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an mesela partimin tamamında DC Premium var. Yani genel olarak da 2-3 parti kuruyoruz. En kötü bunun hani 25 kişiysek bunun 15-16 tanesi DC Premium oluyor. Bilginiz olsun. Neyse bir girelim bakalım dostlar. İnşallah bir şeyler alırız. İlk boss'umuz DF. Hiçbir şey atmayan boss'umuz geldi yine. Kutusunu alamadık zaten. <laughs> Atmıyor abi. Drop drop atmıyor. Boş boşuna uğraşmayın. Atarsa Iron Neck atıyor. 100 yılda bir kere atıyor. İşte hep o yüzden kaçırmamaya çalışıyoruz. Aman bu sefer alalım, aman drop kaçmasın diye. Yoksa başka bir hikayesi yok. Ben DF'yi sevmiyorum abi. DF'nin drop rate'i çok düşük. Var. Drop atıyor. Allah var. Yani drop atmada sıkıntı yok da attığı droplar sıkıntı. Ruby Ring, Emerald Ring. Ya böyle garip garip yüzükler atıyor. Hadi sen de lafa tuttuk belki keseriz bu sırada diye de. İnsan olmayınca sadece biz kesiyoruz şu an. Bir tane, bir kişi mi var? İki kişi var dışarıdan partiden. Hadi bakalım inşallah Talos'tan bir drop alırız. Talos güzel abi. Talos rutin olarak haftada en az bir tane drop atıyor. Genelde birden fazla atıyor ama en az bir tane drop atıyor rutin olarak. Şöyle. Abi bunu da alamadık. Aa.
Neyse TK'yı keselim bakalım. TK kutu alamadık ya. Senden bari kutusunu alalım da bir drop alalım. Hadi boş geçme. Şükür aldık ama maalesef drop yok. Ey gidi HQ. Hadi bir Diamond. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Diamond Ring'i hiç görmedim bile HQ'da. Yani değil almak, hani hiç görmedik bile bu server'a geldiğimizden beri attığını. Çok enteresan. Çok nadir atıyor tabii ama atabiliyor ama atmıyor işte. Yapacak bir şey yok. O Emerald Ring'i atmıştı bir kere. Emerald Ring'i atma ihtimali Diamond Ring'den büyük ihtimal daha düşüktür bundan ama atıyor. Son boss'umuz SQ. En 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 değerli boss benim nezdimde. Şöyle maalesef. Ya SQ'nun çok çok fazla drop atma ihtimali var. Belt atıyor, kolye atıyor. Zaten Iron Neck atıyor en başta. Hani Iron Set atabiliyor, Iron Belt de atabiliyor. Her şey atabiliyor. O yüzden bence en güzel boss bu. Samma'yı da bir bulalım, keselim. Göstermeye gerek yok. Bir drop olursa gösteririm onu. Olmazsa göstermenin bir anlamı yok. Yani bu şey alamadık ama en azından mücadelemizi verdik.
Evet, her zamanki gibi son turumuza geldik. Şöyle case'imizi açalım. Şunu açalım. Erken atmayın ya. Hop, hiç vuramadık galiba yine. <laughs> Ben son turda hiç vuramıyorum ya. Normalde vuruyorum. Son tura geldik mi oturuyor. Kaç olduk? 107. Yapacak bir şey yok. Son turda hiç kasamamışım. Normalde 102 vardı zaten. Yine bir rekor gelir dedik ama maalesef olmadı. Sağlık olsun. 102, 107, 107'dir. Bu arada dünkünü yaptım. Bugünkünü daha yapamadım. Şimdi hemen bir turda bugünküne gireyim. İkinci refimiz de bitti. Maalesef bu bayağı aksiyonluydu. Şöyle 91 tane zor kasabildik. Herkes yamyamdı yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Neyse, 91 tane fena değil. Bu arada şeyi tamamladık mı bilmiyorum. 91. Ha, tamam, 250 yapmışız zaten ya, sıkıntı yok. Hatta 300 oldu. Şöyle bir tane de Off box'ımız burada hazır duruyor. Bunlar varmış bak, bunlar şeyden çıktı ya bilek ben bunları unutmuşum. Bunlar da para bu arada. 5-6 M falan herhalde buradan çıkar. Çok emin değilim şu anda ama hesap yapmam lazım. 6-7 M hatta çıkar. 17 burası. 47, 57, 61, 70'ten falan paramız var şu an hala hazırda. Taşını da orada kaldırırız. Güzel güzel, 70'ten duruyor. Biriktirmeye devam edeceğiz. Önce bir sos alacağım ama bakalım.
Abi artık ver ya. Vallahi bak bu videoda o kadar çok kesit kısa koydum ki ama yok yani. Almamız lazım. Bu tur kesin kesin almamız lazım. Hadi siftahımızı yapalım. Boş geçmeyelim. Ama bir kutuyu bile alamıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Abi diğer bosslara kayıt almadım ama şöyle TK'ya geldik. Son boss'umuz. Şükür ve şükür. <laughs> İyi bari en azından kendimizi alamadık ama boss'la almayı başardık Platinum Ring'imizi. Bu arada siftahımız oldu. Daha önce hiç Platinum Ring almamıştık. Hayırlı uğurlu olsun kanalımıza. Ben atlamışım. Son olarak Talos'ta kalmış. Talos'u unutmuşuz.
Var mı bakalım bir şey? Maalesef Talos Boss ama alacağımızı aldık zaten. Ellerimize sağlık. Az önce Amulet of Dexterity'yi sattım abi trade'den. Gösterdim zannediyorum. Göstermemişim. 250 M'ye gitti. Çok güzel fiyata verdik. Normalde 270'e pazara koyuyordum. Arkadaş şöyle almak istedi. Ben de hemen yazdı. Daha doğrusu yazmış. Ben başına değilim bilgisayarın. Maçtaydım. İyi denk geldi, verdik. Bu arada Dragon Tutan burada satılmış pazarda garip bir şekilde 8700'e. Şöyle bankamıza koyalım. Bankamıza paralar birikmeye başladı bile. Daha bu hafta çok iyi başladık. Nazar değdirmeyelim. İnşallah devamı da gelir bu şekilde. Evet, Devo'ya geldik arkadaşlar. Bizden önce gelmiş. Çok enteresan. A2'de hiç böyle bir şeyle karşılaşmıyordum. Genelde A2'de biz önce geliyorduk. Hani genelde Deva'yı kesip bitiriyorduk da çok çok nadir rakip geliyordu. Bu sefer adamlar bizden önce gelmişler. Neyse, önemli değil. PK'mızı atalım, inşallah alırız.
Evet arkadaşlarla güzel PK attık. Sonunda kapışma olan bir JR oldu. Birinin bir kere de ölüp bitip bırakıp bırakmadığı bir JR oldu. Ellerimize sağlık. Güzel geçti bizim için. Silver gemlerimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Son boss'umuza da bu bölümü herhalde geçeceğiz. İnşallah orada da bir şeyler elde edebiliriz. Sonrasında videonun kapanışını yapacağız artık birlikte. Boss'umuza geldik. İlk boss'umuz DF. Kutumuz yan partteymiş. Maalesef drop yok. Evet. HQ düşmek üzere şu anda. Güzel. Bunları alıyoruz ama maalesef bir sonuç elde edemiyoruz. Şu tablosumuz var. Tablosu diyorum ya. TK'mız. Abi bir sürü drop attı var ya, bir şey attı zannettim ya. Vallahi şaka gibi. Neyse bosslar bitti herhalde. Bir sanma arayacağız. Ondan sonrasını bitireceğiz. Ellerimize sağlık. Yapacak bir şey yok. Shaola aldık bu arada. Shaola Shaola'dır. Bankamızda birikmeye devam ediyor Shaola'lar. Güzel bir gelir kaynağı oluyor bir haftanın sonunda tabii ki de bize. Evet, her şeyi koydum pazara. Gayet güzel bir pazarımız oldu. Kalan itemleri var. Bizim itemlerimiz var. Şunlar falan çıkmıştı biliyorsunuz. Bilek kemerini onları unutmuşuz. Totalde bir paramız herhalde 80M'yi 85M'yi görecek gibi hesapladım. Yanlış hesaplamadıysam. Kalan paralarıyla birlikte bayağı bir ilerlemiş olacak. Bu video bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla.
Okay, let's do this thing.